Ekonomideki gerçek gündem esasında gelirlerdeki düşüklük, hayatın pahalılığı ve işsizlik gündemi. Bizim için de ekonomi programının temeli geliri arttırıcı unsurları barındırıyor, hayat pahalılığına engelleyici unsurları barındırıyor ve işsizlik sorununa kalıcı çözüm önerileri barındırıyor. Ana çerçevesi bu olan ekonomi programımızda sadece asgari ücretler üzerindeki vergi yükünü kaldırmak gibi sınırlı bir yaklaşım değil, daha kapsayıcı, uzun vadeli gelir yaratan ve Türkiye'nin hak ettiği dinamik yapısını yüksek büyüme oranlarına ve adil paylaşıma çekecek olan unsurları barındırıyor. Şimdi bunlar için hızlı yapılması gereken şeyler var. Örneğin Türkiye'de bu gördüğümüz sarmal, döviz kuru ve faiz üzerindeki tartışma sarmalının temel sebebinin kamu kurumlarına güvenin zedelenmiş olduğunu söyledim ben. Bu zedelenmenin sonucunda cebinde parası olan sermayedar yatırım yapmıyor. Yatırım yapmadığı için istihdam yaratamıyor. Yani her şeyin başında bu güvenin tekrar inşa edilmesi gerekiyor. Bu güvenin inşası için ekonomik araçların siyasi araç olarak kullanılmasına engel olarak işe başlamamız gerekiyor. Burada özellikle şunu kastediyorum. Vergi gibi bir ekonomik aracı bir siyasi araca dönüştürmüş olan yaklaşım, vergi tehdidiyle Türkiye'de yatırımların önünde bir engel teşkil etmektedir. Oysaki vergi bir kamu kaynağı aracıdır. Biz eğer gelir idaresini bağımsız kılarsak, gelir idaresi bağımsız kılındığı takdirde vergi bir gelir kaynağı olarak kullanılacak, siyasi bir tehdit aracı olarak kullanılmayacak, yatırımlar ve dolayısıyla istihdamların önü hızla açılmış olacaktır. Bunu yapmak için çok uzun beklemek gerekmiyor. Yani asgari ücret üzerindeki vergiyi düşürmek bir çözüm ama daha önemli çözüm gelir yaratacak olan istihdamın ortaya çıkması için hızlı adımlar atmaktır. Gelir idaresine bağımsızlığını verdiğimiz takdirde Haziran'da o zaman hızla göreceğiz ki kamu kurumlarına güven artacak, bununla birlikte yatırımlar artacak, bununla birlikte istihdam da tekrar canlanacak. Bunun ötesinde yine Kasım 2015'te bütçe getireceğiz meclise. Meclise getirdiğimiz bu bütçenin hakkıyla bütçe hakkı çerçevesi içerisinde konuşulabilmesi ve değerlendirilebilmesi için bir şeffaf yönetim ihtiyacı olduğunu her açıdan söylüyoruz. Yine bu da gelirimiz için önemli. Yani Türkiye'de yatırımın yapılabilmesi, kamu kaynaklarının etkin kullanılabilmesi ve işsizlik sorununa çözüm oluşturabilmesi için şeffaf bir yönetimin hızla ortaya konması gerekiyor. Bunun için de 5018 sayılı kanunda esasında var olan Sayıştay raporlarının meclise getirilmesi, detaylandırılması gibi şu anda maalesef göz ardı edilen konuların merkeze taşınmasını hızla yapacağız. Bu sayede gerçekten vatandaş için yazdığımız bütçenin vatandaş için tartışılmasına zemin hazırlamış olacağız. Bütün bunlar esasında aynı noktaya geliyor. Ekonomi programımızın temel amacı gelir yaratmak. Bu gelir yaratımında hayatın getireceği sürprizlere karşı bir sosyal devlet yükümlülüğüyle düşen vatandaşlarımız için kaldıran güç olmak ve yarınların daha aydınlık olması ve daha refah içerisinde yaşanmasını sağlayacak becerilerin, teknolojinin gerçekten dinamik nüfusumuza yatırım yaparak, insanımıza yatırım yaparak ortaya çıkmasını sağlamak.